Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün ser-, ma-, serimizin devamı olan Minecraft videosunu çekiyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet, siz yokken biz biraz odun toplamıştık.
Şimdi seride sığınak yapacağız. Onu konuşmuştuk bir önceki videoda.
Evet.
Şimdi
İzlemeyenler varsa video adını söylüyorum. Minecraft'ta yeni serimiz.
aha, iki tane güzel koyun. <laughs> Şimdi bittiniz siz. Bu arada koyunları nasıl ku-, bu-, hiç vurmadan kestiğimizi merak edenler varsa küçük arkadaşlarımıza kötü örnek olmamak için o bölümleri kesiyoruz.
Hiçbir şekilde komut kullanmıyoruz. Evet.
Neyse, yatağımıza alalım. Ama bu güçle yeni uyandık ama nasıl yatak kırdık. Neyse, boş verin. En iyisi biz biraz yürüyelim. Oh, sonunda geldik.
Oh be, açıldım biraz ya. Oh, açıldım da yüzümü yıkamış gibi oldum. Şuradan yemeklerimizi atalım. Hadi. Heh.
Kız dili olmalı.
Tamam. Atalım. Şimdi biz onu beklerken ne yapacağız? Odunları çevirelim bence.
Hmm.
Öyle.
Şimdi sıkıcı bekleme.
Sıkıcı bekleme. Sıkıcı bekleme. Ben de biraz bak taş alalım.
He.
Taş alet edevatlarımız kırılıyor.
Doğru dedin.
Hem hazır gelmişken bakır da alalım.
O sonra hem belki ben deneme sürümü oynadım ve galiba demirle kırılıyor.
Hayır, bence şansımızı deneyelim mi?
Daha sonra
Daha sonra evet. Hatta belki şimdi.
vay.
Şuraya bir bakalım.
Yemeklere bakın. Mis mis mis.
Mis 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 mis. Gönder gönder gönder.
Çok güzel kokuyor.
Bir kömür artık yeter.
Gerçekten güzel kokuyor.
Tamam, mangalın tadı da bir ayrı oluyor ya. Oo. Birazdan yiyeceğiz bunları.
Evet, şimdi şansımızı deniyoruz.
Oo, üç tane.
Verimlilik yok.
Üç tane yemin ederim ki verimlilik falan yok. Bence bakır kapı yapabiliriz.
Hı hı, olabilir.
Ama önce şunu al. İkinciyi almadın. İkinciyi almadın.
Ya hadi şunları yenileyelim. Ya niye yok bakır kapı?
Niye yok bakır kapı?
Acaba insanların bizim kanalımızı sevmediği gibi bakır kapı da bizi mi sevmiyor? Aa doğru, bakırları pişirmedik.
Evet.
Hadi.
Neyse biz de biraz daha taş kazalım.
Ha, taş kazalım.
Yok.
Bir tane daha gereksiz. Ne yapabiliriz ki başka? Zaten bir kapıdan üç tane kapı çıkıyor. Na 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 na. Şuraları kazmak çok eğlenceli. Bir taraftan da çok sıkıcı gerçekten.
Üç bakırımız pişmiş.
Oo. Son iki bakırımız kaldı. Son iki, bir artık yeterli. Son bir.
Sıkıcı bekleme.
Evet. On. Artık başka kalmadı.
Tamam.
Artık bakır kapımızı üretebiliriz. Artık bakır kapımızı üretelim. Bak şurada. Ama önce taş aletler.
Önce taş aleti bat.
Daha önemli. Daha balta yapmadım da neyse ya.
Şunu yapalım.
Sonra yaparız. <laughs> Hazır gelmişken yapalım artık. Taş balta yapmadık da.
Heh, tamam yaptım.
Tamam, yaptık. Şimdi bunları o eskimiş aletlerle değiştirelim.
Eskilerle değiştirelim.
Hadi bakalım.
Evet. Çalışma masamızı kırıp şu yola çıkalım.
Şunu alalım. Biz yola çık. Biz yola çıkıyoruz.
Şu iskeleyi kurabiliriz.
Evet, bence de. İlk çıktığımız yer orasıydı. Oo, kömür. Kısa günün kârı. Hop.
Çok güzel.
Aldım. Hadi. Hadi. Beş level.
Level.
Şurada da kömür var. Alalım. Alalım. Bir, iki, dört tane çıktı. Yuh, daha var mı? Ya bu herkesin başına gelmiştir. Bir kömür istersin, milyonlarca kömür çıkar.
Öf, neyse şuradan bir çıkalım.
Boş ver. Boş ver ya. Hah, kömür kalmış.
Aa, koyun mu var orada?
Yok. Altı levele de yaklaştık.
Evet, koyun var.
Evet, koyun var. Sakın bunu yapmayın çocuklar. Sakın bunu yapmayın. Sakın bunu yapmayın.
Tamam. Şimdi inşaata başlayalım.
Evet. Oh, maden yarısı. Yok değilmiş.
Değil.
Korktum, kömür kalmış. Bir tane daha bakır alalım. X P. Ne? Bakırdan X P çıkmıyormuş.
Yeni mi öğrendin gerçekten?
Evet.
Nereye gidiyorsun orada?
Evet. Neyse, hazır kazmışken alalım. Şurada iskele. Şu alanı biraz düzleyelim hadi.
Hadi alan düzleme sıkıcı.
Şuraya.
Bence burayı seyircilere izletmemeliyiz.
Şimdi bence de zaten. Hadi şuraları düzleştirelim.
Hani.
Üç, dört.
Evet, geçiyoruz.
İkinci yarısı. Evet, evimizi yaptık. Sadece pencereleri kaldı. Normalde başta tuzak kapısıyla yapmayı düşünüyorduk ama
Şimdi kararımızı değiştirdik.
kararımızı cam yaptık.
Ve daha kaliteli olacak.
Evet. Ama kreatif modlarda biz tuzak kapısı tercih ediyoruz arkadaşlar.
Ha.
Çünkü onlar açıp kapanabiliyor.
Cuma günleri Creative World yani yaratıcılık modları gelecek.
Evet. Hadi bakalım şunları kıralım.
Evet, şimdi bunları alalım.
Hı hı.
Ee,
Acaba bakır kapı taş ka- kazmayla mı hızlı kırılır, baltayla mı?
hadi deneyelim.
Bence baltayla daha hızlı kırılır.
Bence kazma.
Balta. Oha, çok hızlı. Of, çok yavaş. Niye?
Çünkü bu bir maden. Bu bir maden.
Madenler kazmayla daha hızlı kırılır diyorsun.
Evet.
Tamam. Anladım.
Hadi son bir. Hmm.
Bence biraz daha şey toplayabiliriz kum. Ama birazdan.
Hı hı, bence de.
Bu arada evi yakın zamanda bitirmeyi düşünüyoruz birazdan.
Hadi ya. Hadi gidelim.
Birazdan bitirmeyi düşünüyoruz.
Sığınağımız hazır. Başka ne yapabiliriz ki?
Şu anlık hazır değil. Daha camların hepsini koymadık.
Kapıyı kapatmışız.
Ya şu Minecraft kontrolleri gıcık biraz.
Evet ama eski oyun daha kötüydü. Öyle düşün.
Evet. Şimdi şuraya gidelim. Ya altı level.
Bir altı level.
İnelim.
İnelim. Biz burayı K S
Yoruz.
Rus. Evet, kumlarımızı topladık. Camlarımızı alalım. Artık camları bitirmeyi düşünüyoruz.
Beş tane olmuş. Umarım yeter.
Umarım.
Bakır kütlesi nasıl yapılıyordu? He, hatırladım. Hayır. Ne yaptın Mert?
Ee, ne yaptın ben?
Neyse. Daha on bir tane camımız var.
<laughs>
iki, üç, dört, altı tane daha lazım.
Evet.
Evet, son dört.
Sonunda son dört cam.
Son üç.
Son üç.
Son iki.
İki. Son iki. Son iki.
Son bir.
Son bir. Son bir.
Hadi.
Hadi ya.
Son camı da aldık.
Son. Sonunda sığınağımız bitti.
Ve bitti.
Ama ama zemin
Çok kötü değil mi?
Evet. Cam yapabiliriz bence.
Mantıklı ama altı gösterir. Neyse alıkoyarız.
Hı.
Ne oldu bu kapıya?
Ne oldu bu kapıya?
Sağlamlığı gayet iyi.
Sağlamlığı gayet iyi.
Galiba yosun tuttu.
Evet. Bakalım. Çürümemiş, çürümemiş. Hadi şuralardan.
Bakır kapı çürümüyor ki.
Evet.
Biraz odun toplayalım.
Güzel doğa. Hayır, toplamayalım.
Bence toplamalıyız.
Toplamamalıyız.
Neden? Belki ihtiyacımız olur. Nereden biliyorsun?
Ama şu anda yok. Boşu boşuna doğayı yok etmemeliyiz.
Bence biraz kız. Aslında yok ya. Gerçekten de ihtiyacımız yok.
İşte böyle. Bütün insanları söylüyorum.
Yakıtımız var.
Ağaçları boşu boşuna yok etmeyin. Şimdi
Evet. Şimdi tamam.
camlarımızın hepsi pişmiş.
Dört cam pişmiş.
Şu kömürleri de alalım.
Şimdi bir blok cam.
Bir blok cam. Bir blok cam. İki blok cam.
Cam. Üç blok cam.
Dört blok cam.
Dört blok cam. Beş blok cam.
Ve beş blok cam. Üç. Evet, artık bu yapacağımızı yaptık.
Video.
Videomuzun sonuna geldik. Ka- Unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bildirimleri açın. Görüşürüz. Tamam, dur dur.